Merhaba bilim meraklısı çocuklar. Bugün sizlerle farklı devre elemanlarını kullanarak dönme dolap modeli yapacağız. Malzemelerimiz: dönme dolap ahşap kiti, bağlantı kablosu, redüktörlü DC motor, pil yatağı, pil, ip ve devre anahtarı. Hadi o zaman başlayalım. Diğer malzemeleri kenara alalım ve ahşap parçalarını kalıbından kırmadan çıkartalım. Dönme dolabın kabinlerini yaparak başlayalım. Küçük kare parçaları kullanarak kabinlerin iki yüzünü bir araya getirelim. Dönme dolabın direklerini çizgi şeklindeki deliklerden bir araya getirelim ve ortasında artı şeklinde boşluk bulunan daire şeklindeki parçaya oturtalım. İp parçalarının her birini kabinlerin üstündeki deliklerin ikisinden de geçirelim. İpleri yere değmeyecek bir uzunlukta ölçerek direklere bağlayalım. Her direğe bir kabin gelecek şekilde 4 direğe de kabin asalım. Diğer büyük parçayı üzerindeki dikdörtgen desen yukarı bakacak şekilde önümüze alalım. Kare parçaları büyük parçanın köşesindeki deliklere takalım ve kenara alalım. Dönme dolabı döndürecek devreyi kurmak için malzemelerimizi önümüze alalım. Set içinde 2 tane kırmızı, 2 tane siyah bağlantı kablosu bulunmaktadır. Devre anahtarının bir ucuna kırmızı, bir ucuna siyah kablo takıp bağlayalım. Motorun önündeki siyah kısımda 2 tane metal çıkıntı vardır. Bu kısma bir kırmızı ve bir siyah kablo bağlayalım. Devre anahtarının siyah kablosunu pil yatağının siyah kablosuna bağlayalım. Devre anahtarının kırmızı kablosunu motorun siyah kablosuna bağlayalım. Pil yatağının kırmızı kablosunu motorun kırmızı kablosuna bağlayalım. Pilleri takalım ve devrenin çalışıp çalışmadığını test edelim. Çalışmıyorsa devreyi kontrol edelim. Sorunsuz çalışıyorsa dönme dolaba monte edelim. Büyük daire şekilli parçanın içindeki çizgili alana motoru yapıştıralım. Motoru takarken motorun yanındaki beyaz çıkıntıyı dairenin ortasındaki delikten geçirmeye dikkat edelim. Motorun yanına pil yatağını da yapıştıralım. Dönme dolabın direğinin tam altında motorun beyaz çıkıntısının şeklinde bir açıklık bulunur. Direği bu açıklıktan motorun beyaz çıkıntısına oturtalım. Devre anahtarını dönme dolabın ayaklarından birine yapıştıralım. Kabloları dolabın altına doğru katlayalım ve çalıştıralım. Bu deneyle farklı devre elemanlarını kullanarak işleyen bir sistem kurduk. Bir deneyimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.